Dur hemen bir desteğe, hemen bir desteğe, diğer maçlar. Full win gitmemiz lazım.
Gram zevk almıyorum. Sövesim geliyor yani.
Helal!
Çok saçma geliyor bana. Lan ne helal lan ne helal.
Hoş geldin. Kaptan siktiler bizi ne helal.
Adamlar bütün veteran veteran proları toplamışlar takıma amına koyayım.
Helal! İşte bu kaptan kim bu kaptan böyle? <laughs>
Ya.
Kemal, Kemal izlerken çok eğlenmiş gibi ya. Biz oynarken o kadar eğlenemedik ama.
Bir de bize bak amına koyayım.
<chuckles>
Adamlar da E-Sbo Twiston, biz de U B K.
Evet.
Hayır, roundların hepsi yirmi saniye falan sürdü.
Yo, şöyle bir şey var.
Hıh.
Böyle e, adam, enteresan bir çalışılmış gibiydi yani adamlarda, anladınız mı?
Ben bir daha Ascent gelirse Brimstone oynayacağım.
Böyle ayrı bir sanki e-spor modu, böyle yayıncılar arası turnuva değil gibi de. Hani öyle bir modda oynadı adamlar böyle ama elinize sağlık.
Aha.
Şu an bence bir sıkıntı yok.
Yo, finalde ben bunların bacaklarını ısıracağım, sen rahat ol.
<chuckles>
Final rakibimiz belli gibi ama söyleyeyim.
Şimdi Brimstone Ascent Molly. Yazdım YouTube'a, ben Brimstone oynayacağım Ascent'te.
Aa. Teko. Kanka böyle güçlü rakip geldiğinde benim böyle rahat oynayabildiğim bir şey olsa bence daha iyi olur ya.
Efendim kanka.
Özgüvenim sıfır oynuyor.
Kanka şeyde oynuyoruz, D M aratıyorsun. Gökay'ın kafa gitti on üç birden sonra.
Böyle bir olay varsa.
<laughs>
<laughs>
Ben böyle Reyna Jet bir şey oynayayım ya.
Ben çıkıyorum diğerine geç.
Böyle bir olay varsa Lego da şu an bir takımda oynamıyor.
Şeyde oynarım.
Abi Lego evet zaten de yani bize verilen listede Lego yoktu mesela yani.
Karlı haritada oynayabilirim.
Bize verilen listede herhangi bir prof oyuncu da yoktu ama adamlara maşallah her prof oyuncuyu koymuşlar yani anladın mı?
Evet. Ya şöyle bir şey oldu biraz galiba.
Yeni bırakmış.
Biz tamamen usulüne uygun, hani böyle olsa daha iyi olur denildiği şekliyle en güzel şekilde çıkarmaya çalıştık. Ee, ama diğer taraflarda bazı takımlarda tabii dengesizlik olmuş.
Abi bence öyle bir şey yok işte bak. Burada harbiden eleştireceğim. Böyle olursa daha iyi olur diye bir şey yok.
<clears throat>
Ya şart koşacaklar ya da şart koşmayacaklar. Ona göre kurulacak kadrolar yani.
Doğru. Doğru, buraya katılıyorum. Katılıyorum.
Ya bu adamlar mesela haksız kazanç elde edecek. Bence. Bence haksız kazanç yani. Ama neyse.
Yani
Belki LoL'leri kötüdür
Bunları
aradaki fark olunca aynen.
kanka, öyle düşün.
Fark olunca katılıyorum buraya.
Belki diğer takımları kötüdür adamların da belki. Onu da bilmiyoruz. Sonuçta total puan, total puana bakmıyor mu sonuçta?
Nasıl yani?
Şey, LoL'le T F T'leri kötüdür diyor
Belki
Evet
belki de.
belki LoL T F T'leri kötüdür.
orada öyle öyle.
Yine birinci çıkarız abi. Hiç şey yapmaya gerek yok yani.
Bu arada harbiden öyle bu arada. Yani tam durum öyle çünkü birinde e, altıncılar T F T'de, LoL'de de e, yedinciler.
Oh.
Ha, biz tankladık yani Valorant takımlarını.
Oh. Ay, herhalde öyle oldu.
Valorant'ı biz tankladık kanka.
Bizim e, LoL takımı başladı mı?
Yani genel genel sıralamada bu arada T F T'de de yine birinci olduk az önce.
Harbi mi?
İyi, çok iyi.
Evet evet. Orası bayağı iyi gidiyor.
Helal T F T.
T F T neymiş ya böyle?
<clears throat> Bir de dörde dört lobideler şu an yani.
Vallahi ya.
Öyle bir durum.
Ha- Hangi komp yapıyorlar kanka? Ben de oynuyorum da ben.
<laughs>
Ya
Sonra gideyim.
<chuckles>
ya biz ikinci bitirsek kafi ya. Şu Zinepizleri zaten öl yapamayız da.
Tabii tabii direkt kazanmış oluyor. Ya bir takım birinci olsun, diğeri ikinci olsun, kazanmış oluyoruz. Hani LoL'de bugün bir win falan yeterli oluyor.
Kanka birinci de bitirebiliriz bu arada ya. Bakma bir tane map'te koydular diye.
Değişir yani.
Tabii canım.
Ama güzel <unintelligible>
Ascent haricinde değişebilir ya.
Şu an diğer takımlara baktın mı abi sen?
Hiç oynamadığımız haritaydı.
Hangi diğer takım?
Valorant'ta karşınıza gelecek.
Oynayacağımız mı?
Aynen.
Rose Bomb Sox Sox var işte. Bu maç da önemli mesela oynayacağımız. Onlar da bizim altımızda hemen dördüncü.
Bir altımızdaki. Aynen öyle.
Ondan sonraki takımlar o kadar iyi takımlar değil ya.
Evet, öbür ikisini yine al, yani aşağıdan bildiğin şuradaki iki iki win yazdık.
Evet.
Bu maç önemli. D iki önemli. Bir de LoL'de bugün minimum bir ya da iki win almamız lazım en kötü.
Kaptan LoL nasıl gidiyor? Başladı mı o?
Ee, LoL daha başlamadı, o beşte başlayacak ama LoL'de bugün şöyle bir avantajımız var. Dün sıfır çekenlerle karşılaşacağız iki tane takımla.
O! İyi, iyi.
O açıdan, ha, o açıdan iyiyiz.
A, süper.
iki üç win alsak orada da iyi olur ya.
O iki üç win alırsak net bizde, öyle söyleyeyim size.
A, bugünkü bugünkü LoL şeyleri çok iyiymiş ya.
Totalde
Baktım da hep alt sıralarla oynayacağız.
evet evet. Aynen aynen öyle.
Güzel.
Dünü herhâlde birinci kapadık. Türkiye birinciydi diye tahmin ediyorum.
Dün aynen dün totalde birinciyiz. Ya dediğim gibi bir takım
Bugünü de birinci kapatırsak mükemmel olur ya.
bir takım birinci, diğer takım ikinci ya da üçüncü bitirdiği anda zaten birinci kapatıyoruz. Öbür e, takımlarda öyle bir olay var. Yani tam dediğin durum var. Bir oyunda çok iyiler ama e, diğerleri yetersiz kalmış onlarda da mesela.
Hı.
Belki de onlar diğer oyunlarda bize öyle diyor ha.
Eee, olabilir.
Şimdi <laughs> değil mi? Mesela T F T'de şey diyorlar. Bu ne, hep iyileri almışlar. Nasıl?
<chuckles>
Tecone Pro oyuncu sayılmıyor mu?
Ama Şükrü şey demiş eee, T F T onlar da çok güçlü demiş ya Şükrü.
Abi onlarda Worlds'ten üç tane adam var.
Ferit diyordu.
Biri de kazanmış dünya e, genelinde yani turnuvayı.
Ha ha.
Ama bizimkiler yine de oynadı valla.
Helal olsun hepsine ya.
<clears throat> Elinize sağlık ya. Şimdi diğer maça direkt geçeceksiniz değil mi?
Eee, henüz değil kanka, bekliyoruz. Herhâlde bizim maç biraz hızlı bitti ya. Teknik aksaklıklardan dolayı biliyorsun. <laughs>
<chuckles>
Teknik bir şey oldu, arıza biliyorsun. O yüzden diğerlerini bekliyoruz. <chuckles> Geliyorum bir mutfak.
Abi süper ya. Olay gerçekten moralle bozmamak. Şimdiki maçlar daha fena.
Yok ya, moral gram bozulmadı da sadece tilt olundu bir tık.
Demin oynamışım gibi oldu ya. on dakikada maç bitti. <chuckles>
<laughs>
Tekvan'a baktım bir ara short girdi zaten. <laughs> Saldı bir yerde.
Sinirlendim orada.
Hayırlı uğurlu olsun bu arada abi.
Çok teşekkürler, eyvallah.
B J K.
Eyvallah.
Bakalım orada da karşılaşacağız. <laughs>
<chuckles>
<laughs> Kapalı elemede var değil mi Beşiktaş?
Yok. Açık eleme oynayacağız.
Yok mu? Açık elemeden.
Yeni toplandı değil mi takım? Galiba ondan.
Hı hı, evet. Bir de öncesinde galiba başarıya göre şey yapıyorlar. Önceki <unintelligible>
Hmm, sıralamaya göre anladım.
Necom hoş geldin. Çok çok teşekkürler, eyvallah. Neco T R. Bak bu Twitch'in de hani ilk bayraklarındandır. Onu da söyleyelim arkadaşlar. Neco Türk. Bu da söylensin burada yani. Az turnuvalarda atmadık yani. Tabii tabii.
Maç çok çabuk bitti. Evet kanka, öyle bir şey oldu. <chuckles>
<clears throat> Ubeka bu açı güzel olmuş la.
Sormayın.
Az önce onu şey yaptık da.
Harbi mi?
Aynen bu kamera açısı vallahi güzel olmuş.
Kanka bir, bir ayarlayamadım onu, sorma ya.
Bence tatlı şu an ya. Dur yeniden açayım chat görsün.
Taşınma da planımız var. Ya F P S oyunlarında biliyorsun böyle monitöre gömülüyoruz ya bir tek. O çok problem oluyor ya bizim için açı.
Evet evet.
I R L'de falan sıkıntı olmuyor da.
Punk'inin yarısı yok mesela yani.
<chuckles> Uğurkem diye bir şey var ya. Harbi öyle bir gerçeklik var bu arada.
<laughs>
Uğurkem.
Punky yalnız ele al Max Royal tatili falan gibi bir şey dedi de. Uğur'cum emin misin yani?
Hmm.
Biz geçen baktık beş günlüğüne altmış yedi bin lira falan diyorlar.
Kanka takım arkadaşına adamı güveni görüyorsun değil mi?
<laughs>
<chuckles> Sıfır güvenle oynuyor.
<laughs> Sıfır.
Bundan kanka işte. Güven yok. Yoksa altmış bin olduğundan değil yani.
<laughs>
Ne oldu oğlum? Silahı yamuk mu tutuyordum amına koyayım? Nedir bu özgüvensizlik?
Oğlum Punky'ye baktım şeyleri çalışıyor.
Molly mi bakıyor?
Benim stone mollerine bakıyor.
<chuckles>
<chuckles>
Çıldırırsın ya. Manchester United gibi bir şey bir de kardeşim.
Dibine.
Dibine.
<coughs>
Agalar öpüyorum sizi. Bir diğer taraflara da bakayım.
Görüşürüz.
Hadi
İyi
Görüşürüz balım.
görüşürüz.
yayınlar.
Elinize sağlık. Bye bye.
Baybay.
Bak utanıyor girin iyi yayınlar dedi bak hiç. İyi oğlum. Bir de laf ediniz o kadar. <laughs> Ya al kutuya bastım, al kutuya bas. Sen bir, bro o kim o? Onu sen benim eve gelsene. Şu kutuları gördükçe basarsın amına koyayım her yayına bir girip. Manyak mıdır nedir burada? Kutu hastası olmuş ya. Diğer maç mı bu? Dur bir Rivals'ı açalım baba.
As well as try to do some damage here. At least gonna be able to knock out the Daisy, but I think just that Karma still being alive is gonna be
Aynen diğer. Şimdi burada mesela bir bakalım hemen.
Yeah. Oh man, being stuck on Abomination without going to the five Abomination uh, point is going to be really, really hard to, to, to deal with.
T F T'de bize yakın. Bu ne demek ya?
Like, it's just not going to do enough damage. There's already the items committed to the Abomination units, right?
T F D standing bin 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 diyor.
Kalista has the Last Whisper, Galio has the, uh, the Brand, and I believe the, the Brand was the one with the Runaan's and the Shadow Shroud.
Allah. He, D iki player performans ayrı şey yapılacak. Maçlar bitince al kutu al kutu, Allah Allah.
But still, three A-Bomb not really cutting it. Sean's finds the Last Whisper from the uh, Dragon round. Not really gonna be too much of a use to that
Tamam okey. Diğer Reddit check yapalım mı diğer maçlarda gelene kadar?